Ta ezelden adaktır canım vatana. Bir ölsek bin dirilip koşarız sana. Atalarım yazdı adını destana. Bilirim ki ben damarımda, kanımda, hem aşımda, kilimimde, nakışımda, 100 yıl geçse de emanetim aklımda. Gök kurgan üstünde parlayan yıldızım, yüzyıllardan kalan sönmeyen alazım, Cumhuriyettir yaşatan görklü adım. Ergenekon'da bir ateş yanar, Orhun'dan Sakarya'ya can suyu akar. Malazgirt'ten Çanakkale'ye hep dizdar. 100 yıl oldu cihana biz haykıralı. 100 yıl oldu tüm zulme karşı duralı. 100 yıl oldu sonsuz baharı bulalı. Gök kurgan üstünde parlayan yıldızım, yüzyıllardan kalan sönmeyen alazım, Cumhuriyettir yaşatan görklü adım.